Alıp üstüne kaktüs bırakabilirsiniz. Bu şekilde şık bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Merhaba sevgili arkadaşlar. Tekrardan bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz çubuklarla beraber bu şekilde bir çerçeve yapacağız arkadaşlar. İsterseniz üçgen şeklinde, isterseniz kare şeklinde yapabilirsiniz. Ben üçgen olarak değerlendirmek istedim. Dekoratif amaçlı yapacağım ben bunu. Ama öncelikle çubuklarımı boyama kararı aldım. Bu yüzden boya kullanacağım ve siyahı tercih ediyorum. O yüzden siyaha boyayacağım arkadaşlar. Ve daha sonrasında silikon yardımıyla üçgen biçimde yapıştırma şeklini size göstereceğim. Ama öncelikle boyamasını yapalım. Evet, boyamızı alıyoruz. İstediğiniz her türlü boyayla boyayabilirsiniz arkadaşlar. Ben sulu boyayı tercih ediyorum. Daha çok hoşuma gidiyor sulu boyayla boyaması. Boyamaya başlıyorum her tarafını. Gördüğünüz gibi bu şekilde bütün çubukları tek tek aynı renge boyayacağım. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi artık çubuklarımızı komple boyadık. Ve şimdi yapıştırma esnasına geçeceğiz. Dediğim gibi üçgen bir şekilde yapabilirsiniz. Ben üçgen tercih ettiğim için üçgen uçlarından birleştirdim. Ve geri kalanı sizinle paylaşacağım. Silikonumu alıyorum. Yapıştırmak istediğim yeri önceden belirliyorum. Ve belirlediğim noktalara bir kısım silikon döküyorum. Aynı şekilde bu uca da. Ardından çubuğumun sivri kısmı yukarı bakacak şekilde yapıştırıyorum. Aynı şekilde yeni bir tane çubuk alıp yerimi belli ediyorum. İster kendinize doğru çevirebilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza giderse yapabilirsiniz.
Silikonla ve şu şekilde gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Hep bu şekilde etrafını iyice komple sarıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde araları boşluk kalıyor. Ama hoş bir görüntüsü oluyor. İster bunu kare, ister bunu bu şekilde üçgen şeklinde yapabilirsiniz. Ben üçgen tercih ettim. Yine geri kalan çubuklarımla yapmaya devam ediyorum aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda son çubuğumu da yapacağım. Artık son şeydeyim. Dediğim gibi bunları yapı marketlerden bu çubukları çok kolay bir şekilde temin edebilirsiniz. Bir paket içerisinden toplamda 24 adet çıkıyor. Hepsini kullandım bir paketin. Kullanma sebebimi de size hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bunun hepsini kullanma sebebim, şimdi göstereceğim.
Evet arkadaşlar. Artık son aşamayı da yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi ellerim biraz karardı. Ama bu çok normal çünkü üstünde boya vardı. Ben daha tam kurutmadan aldım. Bir çubuğum daha kalmış. Onu da yerleştirdikten sonra işlemim bitecek. Alt kısmı şaşırtmalı yaptım. Bir sivri tarafı bir tarafa, bir tarafı bir tarafa yaptım. Ve şimdi kurumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bitirdim. Ve bu şekilde ayakta kalıyor. Gördüğünüz üzere. İster bunu duvarınızda dekoratif amaçlı kullanın. İsterseniz içerisine minik şu şekilde kaktüslerden alıp üstüne kaktüs bırakabilirsiniz. Bu şekilde şık bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer istediğiniz şekilde mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İyi seyirler diyorum. Hoşça kalın.